Aselsan grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yarı yarıya stop bölgemizin 30-15 bölgesinin altına geçiş meydana gelmişti ve artık yarı yarıya stop bölgesinin altında kaldığı sürece de aşağıdaki 27 kesin stop bölgesine kadar düzeltme ihtimali oluşabilir demiştik. Gördüğünüz gibi bu hafta için tekrar 30-15 yarı yarıya stop bölgemizin üstüne geçiş sağlayıp o bölgede kalıcı kapanışlarla haftayı kapatmış ve bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece de yukarı tepkisi hareketleri gerçekleştirip yapmış olduğu zirve bölgesi olan 35-65 bölgesine, şablon bölgesinin üst bölgesine kadar tepkisi hareketleri devam ettirebilir ve o bölge üzerinde kalıcı kapanışları da sağladıktan sonra yukarıdaki hedef noktamız olan 37-50 bölgesine ve daha yukarıda 40-45 hedeflerine doğru gitmek isteyen bir şablon durumunu gerçekleştirmek için bu bölgedeki 35 bölgesinin üzerine tepkisi hareketleri gerçekleştirmesi gerekiyor ve bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirdikten sonra yukarı tepkisi hareketleri hacimli bir şekilde başlatıp 35 üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıran bir grafik oluşumu meydana gelecektir. Tabi tekrar 30-15 bölgesi olan yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde de tehlikeli durumlar meydana gelme ihtimalini artıran bir düzeltme durumunun derinleşme şablonuna doğru dönüşen bir grafik oluşumu meydana gelebilir. O yüzden bu bölgenin altına geçişlerden sonra 27 bölgesindeki kesin stop noktamızı önemseyerek takip etmemiz gerekecek. O bölgeye yaklaştıkça da zincir stop emirlerini mutlaka devreye sokmamız gerekiyor. Yukarı tepkisi hareketleri bu bölgedeki en önemli direnç noktasının üstüne geçişlerden sonra hızlı bir şekilde gerçekleştiğini görme ihtimalimiz oluşabilir. O bölgede 33.05 bölgesi.
Ereğli grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumun yarı yarıya stop bölgesi olan 28.75 altına geçiş oldu ve o bölgeden sonra bir tepkisi hareketi başlatıp yukarı hacimli bir yükselişten sonra bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettiren yatay bir şekilde süreç başlamış gözüküyor ve artık 28.75 destek olmayı sürdürdüğü sürece de tabii ki yukarı tepkisi hareketleri güçlü ve hacimli yükselişlere devam ettirmek isteyen bir şablon durumunu oluşturmaya çalışabilir. Bunun için en önemli nokta şu bölgedeki direnç noktasının üzerine geçişleri sağlaması 31.50 bölgesi. 31.50 üzerine geçişlerden sonra yukarı hacimleri yükselişlerin başlama ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. O bölgenin üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece de tekrar 28.75 bölgesine geri çekilmeler yaşansa da bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirmek isteyen bir şablon durumu olarak düşünülebilir. 28.75 altına düşüşler tabii ki tehlikeli boyutlarında sinyalini oluşturacak bir durum meydana getirebilir. O yüzden 28.75 altına geçişlerden sonra dikkatli olmakta fayda var. Şu bölgede oluşturmuş olduğu dip bölgenin altına geçişler, yani 27.50 bölgesinin altına geçişler sıkıntılı süreçlerin başlama ihtimalini oluşturan bir durum geliyor diyebilir. O yüzden daha sonraki 26.15 bölgesindeki çift dip bölge ihtimali ve o bölgenin altına geçişlerde de kesin stop olarak değerlendirmek daha doğru olur. Garanti Bankası'ndaki grafik durumumuzda yukarıdaki 30 hedefi gerçekleştikten sonra bir geri düşüş ve düzeltme durumu gerçekleşmişti ve bu düzeltme durumunun da 18.50 bölgesinde tutunma ihtimalinden bahsetmiştik ve bu durum gerçekleşti. Bu bölgede tutunma hareketlerini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu hafta için yukarı bir tepkisi hareketi başlatmış gözüküyor ve bu tepkisi harekette 22 bölgesine kadar demiştik. 22 bölgesine kadar gerçekleşen bir durumda olmuş oldu. Aynı şekilde gördüğünüz gibi 22.05 test edilmiş oldu ve tabii bu bölge önemli bir direnç durumu teşkil ediyor. Bu bölgenin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışları devam ettirebilirse yukarı yükselişlerin başlama ihtimalini arttıran bir şablon durumunu oluşturacak. Fakat 22.05 üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilmeler yaşanıp 18.50 bölgesi ve daha aşağıya olan süreçlerinde olma ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 22.05 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilir ve bu kapanışlarda da hacimsel bir durum teşkil ederse şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan yükselişleri yapma durumunu gerçekleştirecek. O bölgede 25 bölgesi ki 25 bölgesinin üzerine geçişler olursa yukarı yükselişlerin tekrar başlıyor diyebileceğimiz en önemli nokta.
Kardemir'de grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 11.65 bölgesi kesin stop noktasıydı ve o bölgeye düzeltme geldi 16 hedefi gerçekleştikten sonra ve o bölgeden de tekrar yukarı tepkisi hareketleri başlatıp yukarı yükselişlerini devam ettirmek isteyen görüntü için bu bölgede güç kazanma hareketlerini sürdürmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi 12.45 bölgesi yakın stop bölgemiz, daha o bölgelerin altına geçtikten sonra da tabii ki derin düzeltmeler ihtimalini oluşturabilecek 11.65 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece tekrar yukarı yükselişleri başlatma ihtimalini oluşturacak şablon durumunda birinci en önemli direnç noktası 14-15 bölgesi olarak gözüküyor. Şablon bölgesinin en üst noktası o bölgenin üzerine geçişlerden sonra tekrar yukarıya yükselişlerin başlama ihtimali oluşturabiliyor diyebiliriz. Fakat 14-15 üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarı yükselişleri başlatmadan 14-15, 11.65 arasında güç kazanma hareketlerini devam ettiren bir şablon durumunu ve yatay bir durumu sürdürme ihtimalini de göz önünde bulunduralım. Petkim grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgeden vermiş olduğu tepkide güçlü yükselişler gerçekleştirirse 16 hedefine doğru hızlı bir yükselişi gerçekleştirebilir şeklinde görüş belirtmiştik ve gördüğünüz gibi bu hafta içinde onu gayet bir şekilde gerçekleştirmiş ve bu bölgede de tutunma hareketlerini sürdüren bir görüntüyle haftayı kapatmış gözüküyor. Şu an için tabii ki 13.65 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız en önemli birinci destek noktasını teşkil ediyor. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişleri tekrar gerçekleştirip 16 hedefini ve üst bölgelere doğru gitmek isteyen bir şablon durumunu oluşturabilir gözüküyor. Veya bu bölge arasında güç kazanma hareketleri sürdükten sonra da yukarı devam etme ihtimalini oluşturabilir. Bu durumda en önemli durum artık 13.65 bölgesinin altına tekrar geçişlerin olup olmayacağı olacak. Şayet öyle bir durum meydana gelirse 12.50'deki kesin stop noktamızı mutlaka önemseyelim. Çünkü bu bölgede yapmış olduğu dip noktanın altlarına geçme ihtimalini meydana getirecek bir şablon durumu oluşabileceğinden dolayı 12.50 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim.
Türk Hava Yolları grafiğinde belirttiğimiz 80 hedefini de bu hafta için gerçekleştirmiş olduğu ve 80 üzerinde kalıcı kapanışlarla da haftayı kapattığı için 90 yakın hedef bölgesi olduğundan dolayı 95 hedefimizi artık güncel hedef olarak takip edebiliriz. Tabii 95 hedefini gerçekleştirebilmesi için de öncelikli olarak tabii ki bir önceki hedef noktamız olan 80 bölgesi destek olmayı sürdürmesi ve yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz 76-75 bölgesinin altına düzeltme durumlarının derinleşmemesi gerekiyor. Bu bölgenin altına derinleşme durumlarından sonra da 67-25 bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. 67-25 bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece yukarıdaki 95 ve daha yukarıdaki 100 hedeflerine rahatlıkla gidebilecek Türk Hava Yolları şablonu halen daha süreçte devam ediyor. Tekfen grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 37.50 hedefine doğru giden süreç yarı yarıya stop bölgesi olarak 30.23'ü belirlemiştik. Kesin stop noktası olarak da 28.65'i belirlemiştik. Bu bölgelerde tutunmayı sağladıktan sonra gördüğünüz gibi bu hafta için tekrar yukarı tepkisel hareketleri gerçekleştirip şablon bölgesinin üzerinde yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirmiş gözüküyor. Ve bu durumdan sonra da geri çekilmeler meydana gelse bile şablon bölgesinin destek noktası ve yarı yarıya stop bölgelerimizin altına ilk önce geçişler olmadığı sürece 31.40 bölgesi ve 30.23 bölgesi en önemli destek durumlarını teşkil ediyor. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece yukarıda 37.50 hedefine giden süreçleri devam ettirme ihtimalini arttırarak sürdürmüş gözüküyor. Tüpraş grafiğimizde daha önceki hedef noktalarından sonra belirlediğimiz 375 hedefine giden süreçte yarı yarıya stop noktası olarak 322.50 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 299 bölgesini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi o bölgelere gelen düzeltmeden sonra tutunma hareketlerini gerçekleştirmiş bu hafta için ve tekrar tepkisel hareketlerle yarı yarıya stop noktası olan 322.50 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlamış gözüküyor ve şu bölgedeki direnç noktası olan önemli direnç noktasına yaklaşan bir durum sergilemiş. 358.30 bölgesi, 358.30 bölgesinin üzerine geçişleri sağlayıp kapanışları sağlayabilirse Yukarı 375 ve 400 bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini oluşturan şablon durumunu meydana getirecektir. Fakat bu bölgenin üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilmeler yarı yarıya stop ve kesin stop noktamıza kadar dahi olma ihtimalini ve bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma hareketlerini devam ettirmek isteyen bir şablon durumunu da oluşturabilir gözüküyor.